Tamam mı? Ama mutlaka böyle her konuda da destan yazılamıyor. Toplumun ne yapması lazım? Derinden etkilemesi. Ee, ama e, aynı zamanda toplumu derinden etkileyen her konu da destanın konusunu ne yapmıyor? Oluşturmuyor. Mesela şöyle destan şeklinde bu yaşadığımız dönemle ilgili mesela ne yazılabilir? Şöyle bir düşünsek destansı ne yazılabilir?
on beş Temmuz mu hocam?
Yani onunla ilgili var. Yaşadığımız zaman şu an için diyorum ya. Şu anı kastettim Kamran.
Ha. Korona destanı mı yoksa?
Mesela şöyle olabilir mi ya? Sağlıkçıların pandemi sürecindeki destansı mücadeleleri, ölümle sonuçlanan mücadeleleri destanlaştırılabilir mi? Pandemiyle herkes mücadele ediyor değil mi? Onlar daha çok ediyor. Öyle değil mi? Ölüyorlar bir bir.
Doğrudur hocam.
Her her böyle m, toplumu derinden etkileyen konuda da ne yapılmıyormuş? Destan yazılmıyormuş. Ama yani şimdiye kadar olanlara şöyle bakıldığında daha çok yaratılış, toplum vicdanında iz bırakan savaşlar, bir şahıs veya bir milletin kahramanlıkları, doğal afetler, manzumeler şeklinde destana dönüştürülebilir. Bu konular ne tamamen gerçek ne de tamamen olağanüstü bir şekilde anlatılır. İkisinin arasındaki o dengeyi kuruyorlar. Hepsi gerçek değil, hepsi de e, olağanüstü özellikler taşımıyor şöyle bakıldığında. Ee, şöyle diyebiliriz. Coşkulu bir anlatımın kullanıldığı destanlar, çünkü epik, epik tarafta ne yapılacak? Vurgulanacak. Manzum şekilde sıfatlar, süslü ifadeler, sözlü olarak nesilden nesile aktarılır ve en sonunda da yetkin bir şair ya da halk ozanı tarafından yazıya geçirilir. Sonradan doğal destanlarda. Ama tabii ki orijinal e, çekirdek e, oluş dönemini yakalamak lazım. O yüzden de iyi bir araştırmalar sonrasında, ciddi araştırmalar sonrasında bu destanlar sahadan derlenir, yazıya geçirilir. Yani orijinal çekirdek oluşa e, yakın ya da aynısını bulmaya çalışılır. Tamam mı? Ama şimdi mesela e, dünya edebiyatından İlyada alındı. Şimdi biraz sonra onunla ilgili de konuşacağız. Türk destanlarından üç evresi var destanların. Onları konuşacağız. Oluş, yayılma ve toplama, derleme. Bu e, Türk destanlarından sadece Manas destanı bu üç evresini, Kırgızlara ait olan Manas destanı bu üç evresini tamamlayabiliyor. Diğer destanlarımızda bu üç özelliği ne yapamayacağız? Göremeyeceğiz. E, haliyle doğal ve yapay destanlar diye ikiye ayrılıyor. Doğal destanlar nedir? Sözlü geleneğinde oluşmuş olan destan bütün milletlerdeki. E, Yani yazıya geçirilmemiş olan destanlar, ağızdan ağza, nesilden nesile e, söyleyeni belli olmayan halkın e, meydana getirdiği destanlar olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak ve halkın ortak malı, yani o ulusun ortak malı olarak. Yapma destanlar ise bu destanları yazanlar belli. Onlarla ilgili konuşacağız zaten. E, mesela o şairler e, de e, kendi yaşadığı toplumun içerisinde ya da dünyada var olmuş olan, derinden izler bırakan konular hakkında daha çok da yaşadığı toplumla ilgili e, destansı şiirler, manzum uzun hikayeler ne yapmışlardır? Oluşturmuşlardır. Onların söyleyeni belli. Doğalla yapay arasındaki ayrımlardan bir tanesi de budur. Her köklü millette olduğu gibi Türk milletinin de tarihi gelişim sürecinde milli benliklerinin imzasını taşıyan destanlar meydana gelmiş sevgili gençler. Bütün uluslarda var. Sadece Türk edebiyatı için söyleyemeyiz bunları. Ee, destanı eserler, bakın gene de o araştırmacılar sayesinde sözlü geleneğe ait olanlar bile günümüze kadar ne yapabilmişler? Gelebilmişler. Aslında destanlar e, bu yönüyle de o ulusun milli kimliğidir. Destanla anlatılan şeyler aslında o ulusun zihniyetini de bize ne yapar? O dönemdeki yaşanmışlığı da verir. Tamam mı? İnanç sistemini verir, duyguları verir, e, ne bileyim e, yönetim anlayışını verir. Tamam, zihniyetteki ekonomiyi verir. Her şeyi, siyasi, sosyal, ahlak, din, her konudaki e, ipuçlarını bize verir. O yönüyle de destanlar her ulusun milli benlikleridir, kimlikleridir. Şöyle bakıldığında e, onları diyebiliriz. Daha bunlarla ilgili konuşacağız. Çünkü konu epey uzun. Bir sürü destanımız var.
Hocam
Efendim?
ben hani projede destanlarla ilgili bilgi verecektim ya.
Heh.
E, bunu kağıt üzerinde mi yapmam lazım yoksa bir slide dosyası hazırlayıp onu sunsam o da oluyor mu?
Vallahi bak onu sunsan da eğer yüz yüze eğitime geçersek bu dediğin olur Kamran. Ama geçemezsek, geçemezsek sadece bana slaytla göndereceğim, ne bileyim.
Hani mesela bir
Slaytı yapmamızdaki ama anladım ben seni de.
yok yok. Hı hı.
Ama hayır, e, gidip kes kopyala yapıştır yapacağın için yazacaksın Kamran. Ödev alan herkes yazacak. Yeter bu e, kolaylık. Tabii ki internetten e, bilgi noktasında her şeyde yararlanabilirsiniz ama birazcık da açık da siz bir yorulun be Kamran. Olmaz mı?
Yok hocam onda bir sıkıntı yok. Ben daha önce zaten e, yapmıştım.
Heh.
E, benim bir tane hocam böyle slide yaptırmıştı bana. Yani oradan aklıma geldi.
Biliyorum onu okulda olsaydık ben de sana Kamran, yani bütün ödev verdiklerime slide hazırlatıp sınıfta siz öğretmen olacaktınız, anlatacaktınız. Yani senin konun sadece sana kalmayacaktı. Tüm öğrenci arkadaşların da e, konuyu izleyip hatta soru sorma şansını da yakalayacaklardı.
İşte ben de bundan bahsediyorum.
Hı hı. Ama şimdi yüz yüze eğitimde değiliz, uzaktan eğitim. Ama ha e, ikinci dönem e, şey olursa ben hemen e, proje almış öğrencilerime okul açıldığı an derim onu slide formatında hazırlayın lütfen. E, gene de hani bir dosyada durması amacıyla bana da o çıktılarınızı verin şeklinde bir şeye dönüştürürüm. Siz şimdilik <coughs> bilgilerinizi ne yapın? Toplama evresindesiniz şimdi. Ayıklama, neyi kullanacağım, neyi yapacağım. Önce bir araştır konunu. Ondan sonra işine yarayan kısımları belirle. Ama bak şimdi böyle her şey var ama istediğim şeyleri görmek isterim Kamran.
Yani benim yorumum mu hocam?
Yorumun olmayacak. Senin destanlarla ilgili yorumun ne olabilir? Ama ödevin sonuna şöyle yazabilirsin makalelerde olduğu gibi. Hani küçük bir şey istiyorsan yazmak, e, ne kattığını, ne kazandırdığını falan filan yazmak istersen yazabilirsin. O senin.
Tabii ki görsellerden de faydalanacağım değil mi?
Tabii tabii her şey, her şey.
Hı.
İstediğin projeleriniz de var ya, her şeyden yararlanabilirsiniz.
Tamam.
Size, sizin projeniz çünkü. Onda biz konuyu verdik. Danışırsanız söyleyeceğimiz şeyler olur. Danışmanız da gerekir zaten. Okulda olsaydık her ay o projeleri e, ne yaptınız, ne ettiniz bana ben, benimle iletişim kurmanız gerekiyordu. Her, çünkü orada gene de bu e, proje alan öğrencilerim ne yaptığına ait mesela Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında ne yaptıklarına ait bana dönüt verseler iyi olur. Yoksa ki on, onar puanınızı kırarım. Çünkü e, projeleri biz kafamıza göre vermiyoruz. Bir tane matbu var, ona göre değerlendiriyoruz. Oradaki maddelerden bir tanesi de öğrenci proje yapma sürecinde öğretmeniyle etkileşimde bulunur. Öğretmenine ne yaptığı konusunu, yani her ay şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle bir değerlendirmem var. Onu benimle ne yapmanız lazım? Paylaşmanız lazım o on puanı alabilmeniz için. Tamam. Neyse, bunları yeri gelince gene e, konuşuruz. Oldu mu sevgili gençler? Şimdi biz gene dönelim İlyada'ya. Diyordu ki orada bir kişi yendiği düşman, düşmanı ne kadar güçlüyse o kadar kahramandır. O zaman hemen bu sözden o dönemde ve aslında her dönemde e, düşmanı yenmek kadar, hani biz deriz ya, ben düşmanımın da e, akıllı, e, dürüst ol, olanını severim. Öyle bir söz vardı, hatırladık mı? Düşmanım bile alçak olmasın ya. Şöyle hani bir laflar vardır ya. Şimdi tam sözü hatırlayamadım da. Çünkü başarı işte o zaman değerli oluyor. En güçlüyü yendim.
En güzel notu aldım. En iyisini yaptım ama ben yaptım. Bakın o zaman e, karşıdaki de ne kadar güçlü ve kahraman olursa onu yenen kişinin de prestiji o kadar artıyor mu sevgili gençler? Gurur o kadar çoğalıyor mu? Çoğalıyor. E şimdi burada da İlyada'da da oho iki tarafta birbirinden güçlü. Kazanılan zafer daha da bir değerli olacak. Ortada Helen var, aşk var, var da var. Şimdi hemen İlyada eski Yunan edebiyatına ait olan dünya edebiyatından bir destan sevgili gençler. Şöyle kısacık hemen size yapayım. İlyada eski Yunan'da şair Homeros'un derlediği, bak derlediği lafını duyduğunuzda doğal destan olduğunu hemen ne yapmanız lazım? Çıkarmanız lazım, tamam mı? Derlediği büyük bir destan. O zaman hemen şöyle kısacık diyelim. Tamam mı? Ee, eski Yunan şairi Homeros'un derlediği bir destandır İlyada. Ee, bir başka Homeros destanı da Odessa var. İlyada ve Odessa olarak, tamam mı? İki tane destan Homeros'a ait. Ee, Batı Edebiyatı'nın en eski örneği ve tüm zamanların en güzel şiirlerinden sayılırmış bu İlyada destan. Hem İlyada hem de Odessa. Truva Savaşı ve bu savaşta yer alan insanlarla ilgili söylenceleri dile getiren destanlardır bu İlyada ve Odessa destanları. İlyada bu kısımda Helen için savaş anlatılıyor, tamam mı? Bir savaş on yıl süren kuşatmalar, bir sürü bir şeyler anlatılıyor. Okudunuz. Yunanistan, Yunanistan'daki Akalar, biraz tarihi şeyiniz var değil mi? Bunlar mesela e, dokuzuncu sınıfta tarih dersinde anlatıldı mı? Akalar falan filan, medeniyetler. Var mıydı öyle bir şeyler? Batuhan?
Sanırım yok hocam.
Yok mu? Neyse o zaman Yunanistan'ın kökeni Akalar, tamam mı? Yunanlılar. Eski e, Yunanistan'daki Akalar ile Batı Anadolu'daki Truvalılar arasında geçen Truva Savaşı'nda Akaların Truva'yı kuşatmalarının on yıl sürdüğü tahmin edilmekte. Yunanca'da Truva'nın bir adının da İlios olmasından dolayı Homeros'un destanı İlyada adını almıştır. Destan on beş bin dizeden oluşmaktadır. Tamam mı? on beş bin dize. Şöyle bir düşündüğünde epey bir şey değil mi? on beş bin dize ne demek? Manzum. Odessa ile ilgili de şöyle bir bilgi var, paylaşayım. Homeros'un derlediği diğer büyük destandır Odessa. Destana adını veren kahraman Odessa, Odysseus'un bir başka adı da Ulysses'tir. İlyada'da kuşatmanın sonu onuncu yılında olanlar anlatılırken Odessa'nın öyküsü daha sonra uzun savaşın bitiminde tüm Yunanlı kahramanlar evlerine dönerken başlar. Orada yani o on yıllık savaş sonrasındaki şeyi anlatıyor Homeros Odessa'da da. Ama İlyada şimdi biz oraya dönüyoruz. Homeros'un bir eseri, derlediği bir doğal destan.
E, tüm zamanların en güzel şiirleri olarak geçiyormuş bak edebiyatta da bunlar. Okuduğunuz şeyler. Şimdi kültür farklı olunca biraz algılayış da ne olacak haliyle? Yani o etkiyi yaratmayabilir. Ama birazcık birazcık konunun içerisine girdikçe, tamam, hangi ulusa ait olursa olsun o konuyla ilgili bilgimiz oluştukça ee, ne diyeceğiz? Daha da bir böyle anlaşılır olacak diyelim. Zaten hemen görselde de bir savaş anlatılıyor mu? Kalenin önüne kadar gelinmiş. Sonra ne yapıyorlar biliyor musun? on yılın sonunda bunlar ee, şey yapıyorlar. Yenişemiyorlar işte, ne diyeyim ben. E, kuşatılıyor, muşatılıyor. Ondan sonra iki tarafın e, Yunanlılarda ne deniyor? Komutan diye bari, ne bileyim ben. E, komutanı mı diyelim? Kralının oğulları Akilus'la kralın oğlu Hektor. E, herkesin gözü önünde e, sarayın, surların dibinde savaşıyorlar. Tabii ki Hektor bu savaşı kaybediyor. Ama e, okuduğunuz yerden bir şey, tanrılar işin içine giriyor mu? Okuduğunuz yerden.
Giriyor hocam, Athena falan diyor.
Giriyor. Bir tane ne yapıyorlar? Bir tane terazi mi oluşturuyor tanrılar?
Evet.
Ondan sonra terazinin bir tarafına onu, bir tarafına onu koyuyorlar. Hektor'unki e, e, yuvarlanıp gidiyor mu? Ne diyorlar? Aslında bu şeyde de şöyle, bizim de inanç sistemimize şöyle bir bakıldığında kader inancımız var, öyle değil mi? Allah'ın takdiri diyoruz. Allah neyi yazdıysa insan kul onu ne yapar? Yaşar. Ama ha aklıyla bunlara müdahale etme e, tarafı var. Çünkü yaratılmışların en şereflisi insan. Aklıyla diğer canlılardan e, ne yapılıyor? Ayrılıyor. Ama şimdi kaderde olan yaşanıyorsa burada da tanrılar müdahale ediyorlar. Teraziyi koyuyorlar. Akilus zaten e, tutulan <laughs> diyelim bari. Hektor ise insancık, insanoğlu işte de şey yapıldığında, bakıldığında Hektor da tabii yanlış olmasın. E, Agamemnon'un e, Helen'i falan filan, neyse. E, orada da herkes kendi kaderini yaşar. Demek ki eski Yunan'da da e, tanrıların e, verdiği, çizdiği e, durum değişmiyor. Kadercilik orada da var mı? Şöyle bakıldığında her ulusta var değil mi? Bizde de var. İnancımızda da var. Orada da var. Şimdi şuraya bir geçelim. Sadece şu kısmı okuyacağım. Oradan sorularla gideceğiz, tamam mı? Ait olduğu milletin tarihi, kültürel ve sosyal yaşamından izler taşıyan destanlar milli ve anonimdir. Hangi ulusta ortaya çıktıysa o ulusla ilgilidir. Biraz önce milli benlik, kimlik dedik. Bunların araştırılması o ulusun e, ne ayrıntılı bir şekilde aslında bilinmesini de kolaylaştırıyor. O yüzden de e, bu destanlar, e, her ulusta ortaya çıkmış olan destanlar edebiyat araştırmaları içinde çok önemli kaynaklar diyelim. E, şurada hemen kısacık açıklamasını yapacağım. Her tarafı okumayacağım. Troya Kralı.
Hocam bir şey sorabilir miyim ben?
Evet, sor Ceren.
Ee, şimdi biraz olağanüstülük de var ama milli hani benliği de gösterdiği için tarihi şey olarak kullanılabilir mi kaynak?
Ama tabii ki kullanılır. Tarihe. Bak bu tarihte bu savaşlar olmuş. Gerçekliği var mı? Hangi gerekçeyle çıkarsa çıksın. Ona bakarsan mesela tarihi daha yakın tarihimize şöyle bir bakalım. Birinci Dünya Savaşı nasıl çıkmış? Bir e, neydi? Ney prens nereli? Sırp yok ne diyor? Unuttum ya şimdi. Hatırlayın siz, hatırlayanınız var mı? Bir veliahtın öldürülmesi sonucunda. Yani var ya bir şeyler e, e, satranç şeyini düşünün, masasını düşünün, tahtalarda, tamam mı? Oyun, piyonlar, her şey oluşturuluyor. E, dünyada da böyle değil mi? Mesela bir yer karıştırılacak, o tahtadaki yerler diziliyor ama uygun zaman bekleniyor. Pat, hiç diyorsun. Ya gerekçe bu olabilir mi? Olamaz ama e, fitili ateşliyorlar mı? Ateşliyorlar. E, ateşlediği anda hop birdenbire toplumları derinden etkileyen, çok ciddi sonuçlara varan savaşlar, şunlar bunlar çıkıyor. Şöyle bakıldığında bir kız için değer mi? Dedirtiyor, öyle değil mi? Yani bırakın ama e, kız da e, Hektor'a aşık. Onu da söyleyelim. Öbürküsü neyle alıyor? Zorlamayla. Evet, şöyle diyelim. E, Priamos oğlu Paris, Agus, Miken, kralı Age, e, Agamemnon, kardeşi Menelos, güzel karısı Helene, <clears throat> Helen'i kaçırınca, yani adamın da haklı şeyleri var ya. Haklı nedenleri var ama yani on yıllık bir savaşta niye kaçırıyorsun karısını? Agamemnon ordularını toplayarak Truva'ya saldırır. Böylece yıllar sürecek bir savaş başlamış olur. Savaşın son senesinde Piyaşta kralı ve en üstün Aka kahramanı Achilles, Achilles ile başkomutan Agamemnon'un arası bir esir alıp verme meselesi yüzünden açılır. Achilles savaşı bırakıp çadırına çekilir. Buralar hep filmde var ha. O zaman Priamos'un oğlu Hector demiş. Hector diyoruz ama Hector komutasındaki Troyalılar Yunan gemilerine kadar sokulurlar. Bu çok tehlikeli durumda Achilles yumuşar. En yakın arkadaşı Patroklos savaşa yollamaya razı olur. Hector Patroklos'u öldürür. Bunun üzerine Achilles çok sevdiği arkadaşının intikamını almak için savaşa girer. Aslında Achilles bu savaşın tarafı olmadığını söylüyor ama savaşa e, Hector'un en yakın Hector'un e, Achilles'un en yakın arkadaşını öldürmesi sonucunda Achilles da intikam için o savaşta ne yapıyor? Yer alıyor ama olağanüstü özelliklere sahip biri Achilles. Dedim ya, o ölümsüzlük suyunun içerisine topuğundan tuturulup tutup tanrıların oğlu. Şöyle bakıldığında yenilir mi tanrıların oğlu?
Yenilmez. Sadece en zayıf noktası o topuk noktası. Evet. Şöyle destanları, dünya edebiyatından destanları kim yapmış? Azra Erhat tarafından ne yapılmış? A. Kadir tarafından e, yazılmış. Şöyle sorularımızda bir geçelim isterseniz sevgili gençler. Ne dersiniz? Diyor ki o katı yürekli adam alt eder seni. Cümlesindeki altı çizili kelime gruplarının anlamlarını cümlenin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Evet, katı yürekli, alt etmek. Katı yüreği ne için kullanırız?
Sert kişiler için
Duygu
Sert, duygusuz, hiçbir şeyden etkilenmeyen, merhametsiz.
Hı. Merhametsiz.
Evet. Alt etmek nedir? Birleşik bir fiil. Bakın yardımcı fiile kurulmuş birleşik bir fiil. Alt
Yem.
yenilmek.
etmek, yener, yener. Şimdi işte tahminimizle e, Türk Dil Kurumu'nun Türkçe sözlüğüne şöyle baktığımızda aynı şeylerin çıkacağını ne yapacağız? Göreceğiz. Katı yürek. Gerçek anlamlarından ne yapılmış? Sıyrılmış. Yani katı yürekli adam alt eder seni dedi. Katı yürek Achilles. Achilles'un da öyle çok güçlü şeyi var. Ama onun savaşı olmamasına rağmen en yakın arkadaşını öldürmesi sebebiyle o da savaşa dahil oluyor mu intikam için? Yoksa iki adamın e, biri adamın karısını alıp götürmüş. Ama o adam da karısını zorla alıyor, tamam mı? Helen aslında ilk başta öbürküne aşık. Onu da söyleyelim. Ama gene de ne bileyim yani. Evet. Achilles ile Hektor'un kişilik özelliklerinin metinden yola çıkarak hadi söyleyin bakalım. Sizde söz sırası. Okudunuz. Hektor aş, aşık bir adam mı? Ama yani bütün bir ulusunu savaşa sürüklemesi, ölmesi çok yüce gibi gözükse de değer mi diye de insan düşünüyor. Ama değer. Achilles gibi biriyle savaşıyor ve ölüyor. Yani cesur ölüyor, kahraman ölüyor. O, o duygu çok önemli gençler. Uluslarda. Evet, ne diyorsunuz Achilles ve Hektor? Bak bunları anla, anlamamız gerekiyor. Kamran?
Hektor için korkusuz diye düşünüyorum ben hocam. Cesur.
Evet. Achilles korkuyor mu?
Achilles korkmuyor ama e, yani Hektor'da daha bir şey var.
Hektor'u daha mı beğendim diyorsun?
Yani çünkü Achilles zaten kendini biliyor yani.
Achilles
<laughs> Üstün birisi.
o zaten e, ölümsüz. Her girdiği savaşı yenmiş. Onun girdiği savaştaki taraf kesinlikle kazanıyor. Her savaşta öyle olmuş çünkü dediğim sebeplerden. Hektor da o da güçlü. Güçlü iradeye sahip, öyle değil mi? İki tane, iki kahraman da e, nedir? İradeleri güçlü. Savaşa girme nedenleri öbürkü Helen'i, Helen için, aşkı için savaşırken Ama demek ki ne kadar böyle etkili komutan ki bütün e, ulusunu da ne yapmış? Kendi arkasına toplayabilmiş. Öyle değil mi? Akilus savaşın aslında ilk başta taraftarı değil ama yakın arkadaşını Hektor tarafından öldürülmesi yakın arkadaşının Akilus da bu savaşın ne oluyor? Bir müdahili oluyor. Tamam mı? Ee, evet, şöyle bir bakalım. Anlatıcı kim e, olduğunu, hangi tip bakış açısının kullanıldığını şöyle bir bakalım.
İlahi bakış açısı mı hocam?
Evet, ilahi bakış açısı nereden? Çünkü kahramanların öznel durumlarına kadar düşünceleri bile bize bir manzum kısımlarda verildi mi gençler?
Evet.
Evet, verildi. O zaman ilahi bakış açısı üçüncü tekil kişi olarak karşımıza ne yaptı? Çıktı. Ee, diyor ki Hektor'un ölümü üzerine. Aha. Ya şimdi masumane baktığında e, ikisi de masum değil mi? Aşk, sevmişler. Herhalde Hektor onun için orada ordularla savaşıyor. Akillus'la savaşıp ölüyor. Ama Akillus'un şöyle bir sahnesi var. Orada da diyor babası neydi? Ne kralı? Dur az be. Yani bak çok yüce. Savaşta bile o nezaket e, devam ediyor. Ölüye, cesede saygı. Bütün uluslarda var, öyle değil mi? Mesela büyük savaşlarda bile belli bir süre ara verilirmiş. Her savaşta, Osmanlı'da da, dünya savaşlarında. Ondan sonra sağlıkçıların ne deniyordu onlara? Özel bir adı vardı da unuttum. Yani oradaki doktorlar, hemşireler falan hemen giriyor. Herkes kendi yaralısını, ölüsünü ne yapıyor oradan? Alıyor. Öbürküler de alıyor. Mesela başka yaralılara da ne yapma? O yüce bir gönüllülüktür. Ee, başka bir ulusun ki düşmanı olana yardım ediyor. Hipokrat yemini. Şöyle öyle bir şey var. Tamam mı? Akilus da o, o ruhu biliyor. Babasının yalvarma yakarmasıyla diyor ki tek oğlu mu? Bir büyük oğlu. Ne olur diyor, hani seninle savaştı, öldü. Evet, acı büyük ama onun diyor bu şeyini diyor e, onu ona son e, görevimizi de güzel bir şekilde yapmamıza izin ver. Cesetini bize ver diyor. Bize ver diyor. Akilus da bu babanın yalvarma yakarmalarına, yani kralın yalvarma yakarmalarına e, şeysiz kalamıyor, duyarsız kalamıyor. Tamam diyor. İzin veriyor. Akşam gece işte o hani Akillus'un çadırının olduğu kısım var ya, oraya geliyor. Hektor'u bir tane at arabasına koyuyorlar. Babası üzüntülü bir şekilde çekiyor. Filmde çok güzel anlatılıyor oralar. Ee, ondan sonra da Hektor'a hak ettiği gibi bir cenaze töreni. Kahramanca ölen Hektor'a hak ettiği gibi bir cenaze töreni. Bu da bir babanın aslında kraldan ziyade bir babanın isteğinin de çevrilmemesi. Çok önemli çocuklar. Allah korusun, Allah'ım hiç kimseyi çocuklarıyla sınama, acılarını gösterme. Çok acı bir şey. Ee, evet Hektor, şimdi gelelim buraya. Hektor'un ölümü üzerine eşinin nasıl bir tepki gösterdiği.
Şimdi bir şeyi de fark ettiniz mi? Yani erkekler savaşır, kadınlar kale içerisinde günlük yaşamlarına devam eder. Ha, endişeleri, şunları bunları tabii ki var canım. İhtiyaç duyulduğunda onlar da yapabilir ama onlar cephe gerisi. Öyle diyelim. Evet, Helen orada vardı. Ruh halini şöyle bir anlatın bakalım. Helen'le bak ben hatırlıyorum, okudum ben hatırlıyorum ki filmi izlemiş olmama rağmen gene de metin okudum. E, dün akşam okudum hem de. Dedim dur bir hatırlayalım metinde de ne anlatılıyor. Hep Kamran, evet Kamran.
E, hocam orada cesedi hani cesedi yoktu, sürükleniyordu. Orada o bayağı üzülmüştü.
Ama yani orada bak mesela savaş sırasında her ne kadar saygı şu bu olsa da e, iki tarafa bir gösterilme, bir güç gösterisi olacak değil mi? Ama ilk başta Akilus e, cesedi verme taraftarı değil ki.
Tabii ki.
Onu alıp e, sürükleyerek kendi tarafına götürüyor. Yoksa orada bıraksa zaten inip e, kaleden alırlar, öyle değil mi?
Aynen.
Ama e, o zaman o Hektor'un ölüm haberini duyduğu zaman ne yapıyor Helen? Ne yapıyordu? Dikkatinizi ölçüyorum şimdi okuduğunuzdan.
Ağlıyordu hocam.
Ağlamanın ötesinde bir şey yapıyor. Elinden bir şey düşüyor. Ne düşüyor?
Mekik.
<laughs> Ne?
Mekik.
Mekik, gergek, gergef deniyor. O hani bir şey işliyorlar ya kadınlar. Aslında o psikolojik bir etki de. Mesela içinizde böyle örgü mörgü yapanlar var mı? Kızlar, erkekler fark etmez. Herkese soruyorum. Rahatlattığını, bir takım böyle en olumsuz durumlarda bile insanın böyle e, ne diyelim o olumsuz kötü ruh halini biraz dağıttığı ortadadır. Hem de e, düz düz haraşo şeklinde değil de böyle modelli motifli bir takım şeyler örmek beyin için de çok önemlidir. Alzheimer hastalığına tutulmamak için önemli. Çünkü beyin sürekli ne yapıyor? Odaklanarak bir şeyleri anlamaya çalışıyor. Kitap okumak da bulmaca çözmek de bunlarla aynı şeydedir. Anca saatlerce otur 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 telefona bak, bilgisayara bak. Bunlar beyninizi e, dinç kılmaz, sade yorar, e, yaşlandırır, e, mahveder. Onu da sosyal kamu mesajı olarak burada vermek istedim sevgili gençler. Geri Helen'e dönelim. Evet, Mahir'in dediği gibi elinden o şey düşüyor. Ya ama aslında Hektor'un kazanacağına dair de bir içinde e, inanç hep var değil mi? İnsan sevdiğini hemen öyle kolay kolay ölsün. Çünkü onun için yapılıyor. Helen orada elindeki şeyi ne yapıyor? Düşürüyor. Büyük bir üzüntü. Büyük bir. Çünkü başına gelecekleri de biliyordur. Öyle mi? Ee, gene siz okudunuz, ben konuşuyorum Allah aşkına. Evet kızlar. Helen yerine empati kurun şöyle bakalım.
Evet hocam.
Allah korusun da kader benzemesin diyelim. Elif Nur ne diyorsun?
Hay- hayal kırıklığı yaşamıştır. Yani Hector'un kazanacağını sanıp onunla olacağını sanmış, e, sanıyordu ama öyle olmadı. O yüzden e, bayağı hayal kırıklığı yaşamıştır.
Nasıl mesela sevdiği bir insanın ölümünü duyan bir kişinin nasıl bir ruh hali içerisinde olabilir?
İsyan.
E, İsyan edebilir. Önce bir şaşırır, inanmaz, kabul etmez. İlk başta bütün duygularda ilk kabul etmeme var mıdır?